Evet sayın seyirciler, son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Prodüksiyon ekibimizin aldığı kararla kanalımızın ismini değiştirmiş bulunmaktayız. Canımız istedi, değiştirdik. Artık kanalımızın ismi Ne Gelebilir Ki arkadaşlar. Portföyümüzü genişletmek için bu kararı aldık. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Şimdi gelin videomuza geçelim arkadaşlar. Evet, bugün ne yiyoruz gençler? Ne ısmarlıyorsunuz?
Bugün sendeniz ya.
Bugün kumpir.
Hatta bugün bir dakika, bugün
Her hafta her hafta benden zaten. Bir kere de elinizi cebinize atmayın ya.
misafirimiz var. Bence misafirimizden olsun bugün. Ne diyorsun?
Yusuf Bey. Bugün
Valla misafir olduğum için misafir umduğunu değil bulduğunu yer. Ne varsa yeriz biz.
Yusuf Bey, Yusuf Bey yani doktor sayılırsınız artık yani.
Emin misin?
Bir yemek ısmarlamak zor olmasa gerek.
Doktor olunca ısmarlarız ya.
Peki, bugün prodüksiyon ekibimizden olalım.
Öğrenci adamsın. Boş ver.
Öyle geçelim.
Her zamanki gibi ne yapalım?
Ne yiyoruz?
Bugün kumpir yiyelim.
Kumpir.
Hatta bak bakalım neler var neler yok.
Tarihi Ortaköy kumpircisinden değil mi?
Evet.
Evet.
Zaten başka kumpircimiz yok. Menülerimizde ne var? Kaydı başlatmamışım. Hemen bir kaydı başlatalım.
Evet, hadi bakalım.
Full kumpir var, yirmi T L beyler.
Evet, klasik.
Waffle'ı var, mantısı var, tostu var. Her şeyi satıyormuş ya adam.
Kumpirci'de mantı tost gerçekten değişik bir alaka.
Menüyü zenginleştirmek için koymuşlardır bunu.
Neyse hemen full kumpirimize girelim bakalım ne var içinde.
Burası Antakya.
Evet, burada her şey olur.
Burası Antakya. <laughs> Burada.
Kaşar peyniri, mantar, siyah zeytin
Mısır, bezelye, turşu, sosis, köz patlıcan, acılı ezme, kısır, haydari zeytin ezmesi, tereyağı, jalapeno biberi, kırmızı lahana, Rus salatası, yeşil zeytin, ketçap.
ve mayonez.
Evet.
Hepsi de ücretsiz beyler.
Tam senin istediğin gibi.
Tam benim istediğim gibi. Bir kere en başta mantarı eklemiyoruz. Değil mi?
Sen sevmiyorsun.
Ben sevmiyorum çünkü. Yemekler bana göre geldiğine göre. Köz patlıcan ekleyelim mi?
Yok ya, o da olmasın.
Aynen. İki tane eklemeyelim. Bakalım koyacaklar mı koymayacaklar mı? Hepsini ekledim. Şöyle. Ekstra malzemelere bakalım. Füme et var, bastırma var. Hadi bendensiniz, bir tanesini seçin.
Pastırma söyle.
Bastırma mı?
Pastırma. Söyle bakalım pastırma.
Son karar.
Olsun be.
Bastırma olsun. Hemen sepete eklemesini yapalım. Sonra içeceklere geçelim. İçeceklerde klasik Coca-Cola, Coca-Cola şekersiz, Fanta, Sprite, Capi, Fuiste ayran, soda ve su. Aa, taze sıkma portakal suyu, taze sıkma havuç suyu, taze sıkma elma suyu da varmış arkadaşlar.
Vay be.
Bugün sağlıklı olsun ya.
Sağlıklı olsun değil mi?
Portakal suyundan gidelim bugün.
Aynen öyle. Bir tane portakal suyumuzu da ekledik mi? Sepetimiz ne kadar oldu? Hemen bakalım.
Neden sepete eklenmemiş acaba?
Bilmem.
Neyse, biz siparişimizi verip hemen geliyoruz arkadaşlar. Bekleyin. TARİHİ Ortaköy Kumpircisi'nden gelen kumpir böyle. Poşet, beyaz poşet. Geçen haftaki çiğ köfte videosunda olduğu gibi. Yani bir reklam yok mu? Bilemiyorum artık onu. Hemen açalım. on T L'ye verdiğimiz portakal suyu. Yani değer mi bilmiyorum. Ha, taze sıkılmış gibi görünüyor ama tadına aynen çekirdekler de var içinde.
Çekirdekleri de var sanki içinde.
Kumpirimiz burada. Hayda, dur. Üzerine ne yiyip ne istemediğimizi işaretlemişler. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama. Köz biber ve köz patlıcan eklememişler. Mantarı arıyorum. Mantar da eklememişler ama
Biz köz biber söylemedik sanki ya. Yani eklemesinler diye.
pastırma da işaretlenmemiş. Acaba koymamışlar mı? Ona bir bakmak lazım. Ve burada e, menüde olmayan ton balığı da var.
Ton balığı da mı?
Ton balığı da var aynen.
Ha.
Ve burada beş T L ek ücret yazıyor. Orada yedi T L ek ücret yazıyordu. Bunları artık bu anlamada göstereceğiz. Başka içinde ne var? Bir tane ıslak mendilimiz var. Şöyle. Ve mayonez ketçabımız. Şöyle ikisini de gösterelim. Kaşığımız bir tane açık şekilde gelmiş. Kullanmayacağımız kaşığımız dersek daha mantıklı. Şu telefonları bir sessize alalım arkadaşlar. Lütfen, çekimdeyiz ya.
Sınava mı giriyoruz hocam?
Değil mi?
Yani. <laughs>
<laughs> Tuzumuz var. İçinde ne var ne yok. Şöyle yakın çekim almadan önce bir açalım. Görüntü güzel gözüküyor. Evet. Şöyle gösterdik mi? Hadi şimdi gelin bir de yakından inceleyelim nasılmış. Bugün ilk portakal suyuyla başlayacağım. İçeceği her zaman sona bırakıyorum. Ama bu sefer bakalım taze sıkmışlar mı sıkmamışlar mı? Nasıl geldi? Su karıştırmışlar mı karıştırmamışlar? Onlara bakmak istiyorum. Taze sıkılmış. Portakal suyumuz tamam. Taze sıkılmış. Tam puan benden alır. Yemeğimize bakalım. Bir kaşık alabilir miyim arkadaşlar?
Tabii ki. Buyurun.
Bir kaşık alayım. Önce bir şu mayonez ketçabı sıkalım. Yine açamıyorum. Şunu bir açar mısınız? Şunları o kadar zor yapmasanız olur mu ya? Açmakta zorlanıyoruz yani. Şu tarafa bir sıkayım. Bak, ne güzel düştü. <laughs> Ne güzel düştü. Bunları yayarız artık.
Yine sıkmayı beceremesem de tamam işte.
Biz seni böyle de kabul ettik be.
Allah razı olsun kardeşlerim benim. Şunu alın, masamızı kirletmesin. Şöyle iyice dağıtayım şunu. Şimdi bir şuradan ucundan az bir şey. Bütün malzemeleri içine alarak siyah zeytininden, mısırından, bezelyesinden.
Biraz da patatesinden mi alsan, ne yapsan?
Patatesinden de al.
Patatesi aldım ya, en altta var. Şuradan bir daha alayım. Aferin.
Ah, yarasın koçuma.
Nasıl da güzel yedin öyle.
Çok güzel yedim. Hemen şöyle almadığım malzemeleri tekrar doldurarak bir kaşık daha alıyorum. Bir acılık var. Bayağı bir acılık var.
<laughs> Acı sos var ya içinde, belki ondan dolayı.
Kızardı mı belli oluyor mu ya? Bir peçete alabilir miyim? Lütfen.
Tabii ki.
Peçete göndermemişler herhalde.
Aynen. Onu söyleyecektim. Biberi de çok acı. Keşke bunu önceden düşünseydik keşke.
Ee, Hatay'da o kadar acı olacak tabi.
Değil mi? Kaç dakikada geldi arkadaşlar?
yirmi altı dakikada.
yirmi altı dakikada.
yirmi altı dakikada geldi. İçinde eksiklikleri vardı. Ne vardı?
Asıl malzeme eksikti ya, kısır.
Kısır eksikti.
Kısırı, kısır eksikti arkadaşlar. Yani asıl malzemesi kısırmış. Ben daha ilk defa yiyorum. İlk defa tadına baktım. Bundan sonra yer miyim onu bilemedim. Ama genel olarak lezzetli gözüküyor. Ee, içindeki her şey var. Kısırı eksikti. İstediğimiz her şeyi koymuşlardı. Şey, bir tek kısır eksikti. Bunu tekrarlayıp duracağım herhalde. <laughs>
Fiyat olarak ne kadar geldi?
Fiyat olarak yirmi yedi, içeceği neydi?
Kumpir yirmi lira. Ee, içecek on lira. Bir de ekstra pastırma istedik. O da
Pastırmayı gördük mü ya?
Vardı
gördük ya.
Gördük gördük.
içinde biraz.
Vardı.
Şurada aynen.
O da yedi liraydı.
Şurada.
O da yedi lira.
Totalde ne kadar?
yirmi yedi lira.
otuz
otuz yedi lira.
Hadi bakalım,
yedi lira.
Ha, otuz yedi lira.
hesaplamaya geldik ama siz niye hesapladınız?
Aynen, portakal suyu vardı. O puan hesaplamasına kardeşim. Onu bekleyeceğiz artık. otuz yedi lira bir yemeğimiz. Ha, değer mi? Bilmiyorum onu. Değer mi arkadaşlar sizce?
Yani içeceği falan çıkartırsak kumpir yirmi lira fena değil.
Ya bir on lira değil de bir altı yedi lira bir portakal suyu gibi geldi bana yani.
Ya vallahi
Biraz daha ucuz olsaymış keşke, güzel olurdu.
Kumpire geldiğimizde e, malzemelerinden bir eksik bir fazlası var. Sosisini yazmamışlar. Bir eksik bir fazla koymuşlar.
Sosis ya, şeyde sipariş verirken vardı da.
Var mıydı?
Vardı.
Var diye hatırlıyorum ben.
Bilmiyorum. Varsa da siz görmüşsünüzdür zaten arkadaşlar. Şu an hatırlamıyorum.
Bir zeytin eksilmesi eksik ya da göremedik ama şey kısır kesin yok.
Bir de kısır eksik, aynen. İki malzememiz eksik geldi. Portakal suyumuz küçük geldi. Servisimiz açık bir şekilde geldi. Yani normal bir kumpirci olsa belki göz yumulabilir ama yani TARİHİ Ortaköy kumpircisi böyle ünlü bir markanın böyle bir servis göndermesini bilemiyorum artık. Ee, ıslak mendilimiz geldi. İçine bakalım. Her zamanki testimizi yapalım. Islak mı? Islak. Gayet ıslak bir şekilde gelmiş. Başka bir eksiği var mı arkadaşlar? Peçete yoktu. Peçete servisin içine eklenmemiş.
Hijyen adına pek şey yok yani. Bunu net olarak söyleyebiliriz.
Aynen. Servis bakımından biraz düşük geldi. Ama yemek bakımından bir eksiği olsa da tad olarak güzel. Patatesi güzel pişmiş. Ee, doyurucu bir şekilde gelmiş. Yani başka bir şey var mı? Puanlamaya geçelim mi?
Hadi bakalım. Şimdi puanlamaya bir geçelim.
Aynen, bir puanlamaya geçelim. Hız yirmi altı dakika. Gayet ideal bir sürede geldi. Ee, kaç olsun? on üzerinden
sekizi var.
sekiz. Çok değil mi ya?
E, Çok değil.
Gerçi yirmi altı yirmi beş dakikada.
Sonuçta çok bir hazırlanacak bir şey olmadığı için sekiz yeterli.
Belki sekiz olsun. Lezzet olarak siz tabii tadına bakmadığınız için güzeldi, eksiklikleri de olsa, e, artıları da vardı. O yüzden benim buna da on üzerinden sekiz olsun. Servis olarak ama gayet hijyensiz bir şekilde gelen bıçaklarımız, peçetemizin eksikliği olsun. on üzerinden altı vermek istiyorum ona da. Evet, sayın bakalım. Total olarak sekiz, altı.
Evet. sekiz artı sekiz artı altı. Kaç eder?
Tıpçımız var ya bugün aramızda. Tıpçımız.
Ya yirmi iki eder işte.
yirmi yani yedi yedi küsürden yani
yedi küsür bir şey oluyor arkadaş.
yedi nokta üç.
yedi nokta üç oluyormuş. Yanlışımız varsa da artık.
yediye daha yakın diye ortalama yedi bu verebiliriz.
Aynen, ortalama bir yedi olsun değil mi?
Ha.
Evet, ortalama yedi.
Ortalama yedi ile tarihi Ortaköy orta ismi de çok uzun ya.
Ortaköy Kumpircisi.
Gerçekten yani TARİHİ Ortaköy Kumpircisi. Dilimiz dönmüyor bazen. yedi puanla bizden bugünkü puanımızı aldı. Bugünlük videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Başta dediğimiz gibi kanalımızın ismi artık Ne Gelebilir Ki? Daha yeni fikrimizle, Mehmet Bey'in fikriyle yeni ismimiz oldu. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.